Birleşe, birleşe kazanacağız.
Hak ve özgürlüklerine sahip çıkan kamu emekçileri olarak, KESK'liler olarak bugün Türkiye'nin dört bir yanında, alanlarda, sokaklardayız. Sadece kendimiz için değil, göz göre göre sefalete itilen, verdikleri emekleri yok sayılan on iki milyon emeklinin hakkını da savunmak için, nitelikli ücretsiz kamu hizmeti hakkı yok sayılan tüm bu ülkenin tüm insanları için grevdeyiz. Alanlarda omuz omuzayız. İki gün önce yine böyle bir adım atıldı. Hükümet altı milyonu aşkın kamu emekçisi ve emekliye bizlere toplu sözleşme teklifi açıkladı. Buna göre hükümet bizlere altışar aylık dönemler halinde iki bin yirmi dört yılı için yüzde on dört artı yüzde dokuz maaş artışı, iki bin yirmi beş yılı için ise yüzde altı artı yüzde beş maaş artışı teklif etmiştir. Şaka gibi ama ne yazık ki gerçek. Çünkü aslında ortada bir toplu sözleşme teklifi yok. Peki ne var? dört milyonu aşkın kamu emekçisi çalışırken daha fazla yoksullukla, iki buçuk milyon emekliye ise daha fazla sefalette tehdit var. Ne yazık ki hükümet bu kez de bizi yanılttı. Açıkçası biz bile bu kadarını tahmin etmiyorduk. Enflasyon hedeflerinin bile altında artışları teklif ediyor diye, teklif diye sundu. İktidarın enflasyon hedeflerini her sene revize adı altında arttırdığı bir ülkede yaşıyoruz. Çünkü orta vadeli planlarda, bütçelerde açıklanan enflasyon hedefleri hiç tutmuyor. İktidar her defasında bu yıl enflasyon, yoksulluk e, hedefimiz yüzde beş diyor ama daha birkaç ay içinde bu hedefi ikiye katlıyor, üçe katlanıyor. İktidarın kendi enflasyon hedeflerinin bile altında kalan TÜİK sanal rakamlarına dayalı bu teklif bizim için yok hükmündedir. Buradan tüm kamu emekçilerine, emeklilere sesleniyoruz. Sevgili kamu emekçileri, sevgili emekliler. Yıllardır önümüze konulan bu tutmayan hedeflerin suni TÜİK rakamlarına dayalı bir elin parmak sayısını geçmeyen yüzdelik artışların faturasını hepimiz maaşlarımızda her yıl daha fazla erime, daha fazla yoksullaşma, daha fazla güvencesiz hale getirme ile ödedik. Ödemeye de devam ediyoruz. Ancak verdikleri sözü arkadan dolanma yöntemiyle tutmadılar. Bugün için ortalama on üç bin T L'lik bir tutarı emekli baylı, emekli e, bağlama tutarımızdan düştüler. Böylece emekli maaşlarımızın kısa vadede çalışırken aldığımız maaşın üçte birine, uzun vadede ise beşte birine kadar düşürüleceği bir tuzak kurdular. Milyonlarca emekli kök aylığı altı bin T L'nin altında kaldığı için yüzde yirmi beşlik artıştan bile yararlanamadı.
Aylıkları bir kuruş bile artmadı. Üstelik emekliye verilen yüzde yirmi beş maaş artışından on iki gün sonra çıkıp dalga geçer diye gibi iki bin yirmi üç enflasyonu yüzde elli sekiz olarak güncelledik açıklaması yapıldı. Bu sefalete dur deme vakti gelmedi mi? Bugün ya bizleri yok sayan bu yoksulluk, sefalet, güvencesizlik teklifine boyun eğeceğiz ya da hangi sendikaya üye olursak olalım, kamu emekçisi ile emeklisi olarak, emeklisi ile hak verilmez mücadele ile alınır diyerek ortak sorunlarımız, taleplerimiz için mücadeleyi yükselteceğiz.
Türkiye'de milli gelir emekçilerin yararına değil, sermayenin yararına dağıtılan bir tarz, bir yönetme biçimi tercih edilmiş durumda. Bunun yansıması olarak da şimdi memurları ve memur emeklilerini ilgilendiren bir adı toplu sözleşme süreci olan bir süreçle karşımıza çıktılar. Az önce de söylendiği gibi gerçekten anlaşılması çok güç bir teklif var. Kendilerinin Amerika'dan getirdiği Merkez Bankası Başkanı'nın açıkladığı enflasyonun daha altında memura ve emekliye zam önermek bir utanç vesikasıdır. Bunun kabul edilebilir hiçbir yanı yoktur. Eğer bir devlet kendi ülkesinde açlık sınırının altında, yoksulluk sınırının altında çalışanına ve emeklisine bir maaş veriyorsa o devletin güçlü bir devlet olduğundan söz edilemez. Türkiye'de paranın bölüşüm ilişkileriyle ilgili sorunlardır. Küresel kapitalizme teslim olmuş bir yönetim tarzı nedeniyle bugün emekçiler zor durumda. Ben KESK'in kendisine, memurlara ve memur emeklerine önerilen bu sözde zam karşısındaki tutumunu yürekten destekliyorum. Yanınızdayız. Emekçilerin mücadelesi için elimizden gelen bütün dayanışmayı sergileyeceğiz.